Kuşlar yarası yer mi?
Yemez oğlum. Keyfin de yerinde bakıyorum ha.
Çok korktum.
İğne yapacaklar diye mi?
Hı hı.
İğne yapmazlar, iğne yapmazlar.
Yaparlar.
En fazla serum takarlar.
İğne serum mu?
E, İğne yapmadan serum takılmaz ki oğlum.
Ne? İğne mi? Gözümü mü çıkartacak?
Ne?
Gözümü mü çıkartacak?
Niye gözünü çıkarsın oğlum? Çok seviyormuşsun diyorlar hastaneye.
Hayır.
Bayılıyormuşsun doktorlara.
Hayır.
En iyi arkadaşım benim doktorlar diyormuşsun.
Hayır. Kaldık.
Sen bir tanesin ya.
Bana iğne mi yapacaklar?
Serum, serum takacaklar küçücük, minnacık.
Küçük iğne mi?
Küçücük he, yavru iğne. <laughs>
Ya yaptım yaptım.
Küçücük iğne. Acımayacak ki.
Şöyle mi?
Ha, evet o kadar. Ha, ha, o kadarcık.
Canım.
Sen küçükken oluyordu.
Ağlıyordum küçükken.
Hayır, küçükken ağlamıyordun.
Çok acıdı. Anne, anne götürmüştü buraya yapılmıştı. Yine yapmıştı. Çok acımıştı.
Ama şimdi asla acıtmayacaklar.
Yarın mı?
Hayır, ben de buradayım oğlum.
Hayır, hayır, hayır ama gelmek istemiyorum.
Ver.